Merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf Miraç Karakaş. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve bildirimleri de açın lütfen. Ve yanımda kim var? İkranur. Arkadaşlar şimdi e, hızlı konuşuyorum çünkü bir daha konuşmayacağım. Yani şunu on beş yapmaya çalışacağım. Ve arkadaşlar şöyle tek hesaplaşmaya geçeyim. Ve videoya geçelim.
Bismillah.
Arkadaşlar bir saniye dondu. Adam neredeyse beni öldürecek. Oha oha. Arkadaşlar bir de oyun çok değişmiş yani. Bir sürü korkunç korkunç kostümler gelmiş değil mi İkranur?
Evet.
Sen sevdin mi karakterleri? Yeni gelen kostümleri?
Çok sevdim hem de.
Mesela hani üstünde beyaz bir şey vardı, onu sevdin mi?
Onu da sevdim. Çok sevdim. Ay, dumanlara girme.
Arkadaşlar öldürdü ya.
O çok kötü biri. Sen daha tanımıyor da.
Çünkü arkadaş değiliz.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar internetim gitti ama öldürebildim. Herhalde ekranda gözüktü. Hayır ya, yine öldürdü. Arkadaşlar e, bu ilk dörde giremezsem yani kariyerim kapanacak artık. İlk dörde giremezsem YouTuber'lığı bırakacağım ve bütün videolarımı sileceğim. Bu hariç. İkranur bence ilk dörde girmeye çalıştım, değil mi?
Bence girmeye çalışma.
Niye? Ama YouTube kanalım silinecek.
Ee, şey.
Bence gireyim. Değil mi?
Evet. Bence de gir.
Çünkü giremezsem seni, sen bir daha benim filmlerimi izleyemezsin. Değil mi?
Evet.
Az daha ölüyordum arkadaşlar.
Evet.
Uy uy uy. Abi nasıl çıkarttın onu ya? Bir de herhalde benim kupamda çıkartmış. Çünkü biz aynı kara, aynı kupayla oynuyoruz ya İkranur.
Sana vuruyor. Ha?
Aynı kupayla oynuyoruz ya. Benim kupamda çıkartmış. Oha.
Evet. Oha demek kötü bir şey.
Tamam da nadir o. Aha.
Deme ama sen gene de.
Tamam. Arkadaşlar Crow çok hasar verebiliyor. Ama şöyle ki Crow'un canı az. Mesela elmas toplayınca bir tek çok iyi oluyor. Mesela bakın bu beş tane elmas toplamış. Ben de Leon vardı. iki saniyede Crow'u öldürüyordum. Crow'un bir gücü bile yoktu.
Yusuf. Yusuf.
Arkadaşlar ve YouTube kariyerimi bırakmayacağım.
Yusuf.
Ha?
E, ben senin gelmeni bekliyordum burada.
Ne gelmemi?
Yani hani oynayacaktık ya.
Ha?
Şeyi.
Şey ama ben demedim sana akşam geleceğim.
Evet.
Ama ben yine de geldim. Değil mi?
Evet. Ben seni izleyeyim mi televizyondan hem?
Ha, ama bu videoyu şu anda çekmiyorum. Canlı yayın yapabilsem belki izleyebilirdin. Evet ama bin takipçi lazım. Yani bin abone. Değil mi İkran?
Evet. Yüz bin abone.
Lütfen abone olun.
Yüz bin abone olsaydı e, yani seni e, şey yapacaktım.
Ne?
İzleyebilecektim.
Evet ama arkadaşlar abone olmuyor. Bir de benim benim videomu hiç izlemiyorlar İkranur.
Vallahi ama.
Evet.
Ama şu anda senin videonu görüyorlar değil mi?
Hayır. Girmiyorlar ki hiç izlemeye.
Ben cici kuşa asıl sinirleniyorum ya.
Arkadaşlar ben hemen...
Lütfen abone olun.
Arkadaşlar isterseniz çok komik videolar gelebilir değil mi İkranur?
Evet. Ben komik videolarım zaten çok gülüyorum.
Evet ben çekerim, sen zaten izliyorsun benim videolarımı değil mi?
Evet. İzliyorum ama bazen de ölüyorsun.
Evet. Ve arkadaşlar karşımıza El Primo çıkıyor. Ve El Primo babayı şöylece öldürüyoruz. Ve birinci oluyoruz. Arkadaşlar on beş olunca ee, kaç yıldız geliyordu? yüz mü, iki yüz mü, üç yüz mü? Ben beş yüz biliyorum. Ama beş yüz gelmiyordu herhalde arkadaşlar. Çünkü ilk, e, ilk de yüz geliyordu. Oo, çok mu terledin abicim? Gel sana bir yakıt verelim.
Gel gel.
İkranur ne oldu?
Güldüm. Utandım ya, o yüzden bebeğime sarılıyorum.
İlk defa mı video çeken biriyle duruyorum?
Evet, ilk defa. Hiç, e, ben de e, video çekiyordum ama oyun oynamıyordum. E, kendimi vallahi çekiyordum. E, şey yapıyordum. Takla, takla atma yarışı yapıyordum. Bir de atlama atlama yarışı yapıyordum. E, şey arkadaşlar galiba beni izliyor.
Ee, iki yüz. Evet izliyordur İkranur.
Tabii ki de beni çok sevmişler de.
Ve arkadaşlar mega kutu. İkranur bunu sen açmak ister misin?
Ha?
Bunu sen açmak ister misin?
Vallahi ben açmak isterim.
Tamam gel. Senin parmağınla açayım ben. Bekle. Dokun yazısı gelince. Bas. Ve İkranur karakter çıkmadı.
Ya.
Keşke çıksaydı.
Ama o karakterler de çok güzel.
Bak elli birde bir daha mega kutu var. Sonra burada da mega kutu var.
Arkadaşlar Dynamike'a az kaldı. Dynamike'ı da alacağız. Ar- İkranur azıcık da öbür hesabımı genişletelim mi?
Evet.
Ee, arkadaşlar ben size hesaplarımı göstermeyeceğim. Artık bir sürü on tane hesabım var değil mi?
Evet.
Ve arkadaşlar girdim öbür hesabıma. Öbür hesabımda çok da bir şey yok. Arkadaşlar bir de dört tane karakterle o görevi alırsanız Laz'daki gibi bir sürü şey çıkıyor. Ha bana niye çıkmadı? Bu hesaba niye çıkmadı ya Cin? on tane ben kutu açtım.
Hey filo. İsmini
Arkadaşlar şey oynayacaktım da. Ee, şimdi benim hem dinlenmem lazım. Hem de hem de şey öbür video yapacağım. Hem de çok olmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar görüşürüz.